Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl gelinir diyeceğini göstereceğim. Bakın, Roblox yasaklandığı yüzden giremiyoruz. Bağlantı hatası veriyor. Bakın, bu yüzden alıyor. Ama girilmiyor işte. Nasıl girildiğini gösterdim. Hemen Play Store'a V P N yazdığınızda V P N Super Ultra Pro'yu bunu indiriyorsunuz. <clears throat> Yükleniyor. Bir iki ses. Arkadaşlar, şimdi Süper V P N diyor. Siz de ilk başta şunu diyecek değil mi? İlk girdiğinde. Ama burada reklamları devam ete tıkladıktan sonra ekran bu çıkıyor. Open V P N'ye tıklayın ve bağlan deyin. Bekliyoruz. Bağlı diyor. Şimdi Roblox'a girebiliriz. Ama biraz donabilir. Bu arada yeni mikrofon aldım. Sesim güzel gelebilir. Yani böyle çok sesli gelebilir. Bakın. Girebiliyorum. Ama size bir şey diyeceğim. Başka bir hesapla girin. Yeni hesap açın. Çünkü hesabınız banlanabilir arkadaşlar. O kendi hesabınız. Ben böyle yeni hesap açtım. Bana istek atabilirsiniz. Hadi bay bay.